İsmim Deniz Şavklı. Bozdan'da oturuyorum. Buranın çocuğuyum.
Evet, yani müzik yanında da tabii ki e, Bozdoğan bölgesi güzel bir tarım arazisi.
Şarkı söylüyorum.
E, neler yetiştiriyorsunuz?
Ee, kendimiz incir, ceviz, zeytinlikle, zeytincilikle uğraşıyoruz.
Aslında babanızın yaptığı işi siz devam ettiriyorsunuz.
Tabii tabii e, babama bir nevi yardımcı oluyorum. Kendimiz buranın çocuğuyuz.
Evet.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Vallahi başarılar diliyorum. Ama tabii e, çiftçi kısmınızla değil, şimdi müzisyen kısmınızla e, ilgileniyoruz şu anda.
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, e, bu vesileyle de programımızı burada kapatıyoruz. Haftaya bir başka bölümde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal diyelim ve hangi parçayla veda ediyoruz?
Ee, bizim buranın şivesine özgü e, artık sevmeyeceksin gari diyeceğiz.
E, o zaman hadi gari.
Hadi gari. Artık sevmeyeceksin gari. Sana vermeyeceksin gari. Artık sevmeyeceksin gari. Senin olmayacaksın gari. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlarsan boş, senin olmayacaksın gari. Bitiversin garik bu çile, abo çekim hep durun bile bile. Abo bitiversin garik bu çile, abo çekim hep durun bile bile. Ah, sen ne deveceksin deve, bu hayat geçmez böyle, senin olmayacaksın gari. Artık sevmeyeceksin gari. Ümitlerimi kırıverdin, hayallerimi çalıverdin. Beni pek körleverdin, beni pek körleverdin, Allah cezanı versin. Bitiversin garek bu çile, abo çekim hep durun bile bile. Abo bitiversin garek bu çile, abo çekim hep durun bile bile. Ah, sen ne deveceksin deve, bu hayat geçmez böyle, senin olmayacaksın gari. Artık sevmeyeceksin gari.